Ama fark ettim tabii. Yani güzel bir yere. Dondurma belki yiyorum şimdi bir tane.
Gördünüz mü peki, yeni açıldı?
Bisikletle hem şimdi dönüyorum. Yeni yani. Yarın bey de getirmek istiyorum. Ya görsün. Evet. Yer burada çok güzel. Evet. Hem spor hem deniz. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
I want milk and banana.
Kaymaklı ve muzlu istiyor. Nasıl? Buraya şey yapmış.
Daha. Acıdı mı?
5-6 tur atsam yeter.
Bir ışığa bakayım. İyi, evet.
Sen hangisinden istiyorsun?
Ben çikolatalı istiyorum.
Tamam o zaman.
Sahildeki kafelerimize adını da ruhundan alan panayır havasında bir işletme daha eklemiş bulunuyoruz. Buranın kendine özgü konsept yemek ve sunumları ile misafirlerimizin beğenisini toplayacağı kanaatindeyiz. Panayır Kafe sabah 9 ila 23 arasında kahvaltıdan başlayıp günün her öğününe uygun ürünleriyle hizmet vermektedir. Kafemiz açılalı 2 hafta gibi bir süre olmasına rağmen bu kısa sürede çok büyük bir taleple karşı karşıya geldik. Bu yoğun ilgiden memnunuz. Bu ilginin artarak devam etmesini bekliyoruz. Tüm Mersin halkını bekliyoruz.
Sahilde dolaşırken gördük ve çok dikkatimizi çekti açıkçası. Dışarıdan çok güzel bir mekan olarak gözüküyor. İçeri girip bakmak istedik. Işıklandırmaları da vardı. Tatlarına falan göz attık. Bence gençler için, özellikle üniversitemizdeki gençler için çok güzel bir mekan olacağını düşünüyorum şu anda. Yani harika gözüküyor her şey. Denemek istiyoruz şu anda bir şeyler. Henüz oturup bir şeyler yemedik ama arkadaşlarımıza gelip oturabileceğimiz, işte vakit geçirebileceğimiz çok, çok güzel bir yer olmuş.
Bence çok güzel. Yani denize yakın olmasından dolayı zaten bir gidip bakalım falan dedik. Biz çok beğendik. Herkese tavsiye ediyoruz. Çok güzel. Yani gerçekten güzel düşünülmüş. Yani Büyükşehir'in yaptığı bence çok güzel bir olay ve keşke tüm illerimizde bu gerçekleşse, o derecede yani memnun kaldık.
Biz arkadaşlarımızla geldik. Zaten Mersin Üniversitesi'ne yeni başlamıştık. Birinci sınıftık. Yani çok memnun kaldık. Yani güzeldi, yemeklerini yedik, kahvesini içtik. Yani gayet memnunduk. Ve sahil kenarı olması ayrıca çok güzel bir şey. Yani çok memnun kaldık, rica ederim.
Beğendim, güzel tadı var. Güzel bayağı yani tam benlik bir kafe, güzel.
Güzel, daha önceden şu bisiklet yolundan bisiklete geçerken dikkatimi çekmişti. Bugün de çocukları getirdim. Onlar da beğendiler.
Sahildeki kafelerimize bir tanesini daha eklemenin mutluluğunu yaşıyoruz. Tatlılık şubemiz her gün 16 ile gece 12 saatleri arasında misafirlerimize hizmet vermektedir.
Şubemizde çeşit çeşit tatlı ve pastaların yanı sıra işte bubble tea, limonata, işte milkshake gibi soğuk içeceklerimizi, aynı zamanda kahve çeşitlerini, çay gibi sıcak içeceklerimizi misafirlerimizle buluşturuyoruz. Tatlılık şubemizde meyve aroması daha yoğun olan çeşit çeşit dondurmalarımızı misafirlerimizle buluşturuyoruz. Bu dondurmalardan biz menü halinde 10 çeşit, 10 farklı kap oluşturduk. Gelen misafirlerimiz isterlerse bu kaplardan seçip direkt alıp gidebilirler ya da kendi tercihlerine göre kendilerine özel kap dondurmalar oluşturabilirler. Şu an için oldukça iyi yorumlar alıyoruz gelen misafirlerimizden. Pastalarımızın çeşitliliği olsun, dondurmalarımızın lezzeti olsun, bir gelen bir daha geliyor. Tatlılarımızı buradan alıp gidiyorlar. Bir oturma alanımız yok. Self servis şeklinde alıp evlerine götürüyorlar ya da burada sahilde yürüyüşün tadını çıkarırken tatlılarımızla da yürüyüşünü destekliyorlar.
Biz bu sahilde hep yürüyüş yapıyoruz. Belediyemizin açmış olduğu bir sürü sosyal yerlerden alışveriş yapıyoruz. Oturuyoruz, çayımızı içiyoruz. Hem fiyatları uygun hem de hijyen olarak çok temiz. Bir de bir özelliği var. Çok dikkat ediyorum. Çalışanları pırlanta gibi insanlar. Yani özellikle seçiliyorlar herhalde. Yani hepsi çok iyi insan. Dağlar kadar fark var. Bir kere hijyen, temizlik ve yediğinin kalitesini büyük haz duyuyorsun. Büyük haz duyuyorsun. Mesela balık lokantası şeklinde bir yer açıldı. Orada balık yedik. Muhteşemdi. Süper yerler.
Evet, açılması iyi olmuş çünkü buralarda alacak bir yer yok. Türbün kafeye gidiyoruz sıklıkla. Torunum orayı çok beğeniyor. Özgürce geziyor, tozuyor. Burayı da yeni gördük ama çok güzel. İyi ki açılmış.
Çok severek geliyoruz buraya. Ben bubble tea almaya geldim. Kızım mavi dondurmanın hastası. Çok severek buradayız. Hep buradayız. Ürünleri hep taze ve çok güzel. O yüzden burayı tercih ediyoruz.
Yani geçerken dondurma alacağız, hatta akşam buraya geleceğiz. Bir de arkadaşlarımızla bir kere dondurma açmıştık. Dondurmaları da güzel.
Çok güzel her şey var. Yani mesela biz zaten çocuk olduğumuz için bubble tea'yi çok seviyoruz. Onlar da var. Her şey çok güzel zaten tad olarak da. Dondurma da alıyoruz. Çok güzel bir mekan yani.
Yani dondurmaları çok güzel. Yani külahları da bayat değil. Bazı mekanlar bayat oluyor. Ama yani güzel yani. Her şeyi de güzel yapıyorlar.
Abi de yaptık, sonrasında yaparsak olur.
Atıştırma tabağı 2 kişilik bir adet.
Siparişleri acele etmeyin. Sıkıntı yok, biraz beklesin müşteriler.
Ürün 2 dakikaya geliyor.